Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle birlikte M X C borsasını inceleyeceğiz. Borsa incelemesi derken zaten diğer borsalarda da olan şeyleri sıkıcı bir şekilde tekrar etmekten bahsetmiyorum. Burada M X C borsasının farklı özelliklerini, çeşitli airdroplarını, ön satışlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Videonun sonunda da sizlere benim de M X C borsasında kullanmış olduğum bazı al-sat coinlerinden bahsedeceğim. Şimdi isterseniz öncelikle borsamıza geçiş yapalım. Evet, borsamıza geçiş yaptık. M X C borsasında en önemli olan şey borsa token olan M X token. Borsa bu token değerini desteklemek için birçok proje başlattı. Yeni etkinlikler de başlatıyor. Birazdan bunlara da göz atacağız zaten. M X token benim de birkaç aydır elimde tuttuğum ve düştükçe küçük eklemeler yaptığım portföyümde bulunan bir tane token. Birazdan bunun fırsatlarından da bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar M X C borsası bir kripto para borsasından daha çok bir altcoin borsası olaraktan adlandırılıyor. Bunun nedeni ise gerçekten çok çok fazla altcoin çeşitliliği bulunuyor ve bunların hacimleri de gerçekten güzel. Binance, Huobi, O K X veya Coinbase gibi daha büyük borsalardaki listelenen tokenlar öncelikle arkadaşlar burada çıkıyor. Bu şekilde oralarda listelenmeden altcoin'leri buradan erişebiliyorsunuz. Peki bu borsanın alsat dışında ne gibi etkinlikleri var? İsterseniz bir de onlara bakalım. Öncelikle arkadaşlar şu şekilde bir airdrop düzenliyorlar. Kickstarter adını verdikleri bu projeyi şu şekilde katılabiliyoruz. Hemen geldik. Ee, görebileceğiniz üzere şimdiye kadar çok fazla sayıda etkinlik düzenlenmiş. Ee, buradaki tokenları arkadaşlar ücretsiz bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Peki ne yapmanız gerekiyor ona gelirsek, elinizde sadece M X token tutmanız yeterli. Cüzdanınızda arkadaşlar M X token varsa sadece buradaki butona tıklayarak da bu ödüllerden payınızı alabiliyorsunuz. Etkinlik başladıktan sonra şurada görebileceğiniz üzere bir tarih var. Bu tarih arasında arkadaşlar buradaki butona tıklayarak payınız ne kadar düşüyorsa o kadar direkt olarak cüzdanınıza geliyor. Bunları ön satıştan aldığınızı düşünebilirsiniz. İleride değeri arttıkça bu ödüller güzel miktarlara ulaşabilir. Ancak genel olarak toplam katılan kişi sayısı fazla olduğu için, e, ilk başta arkadaşlar çok fazla bir miktar düşmüyor. Onu da buradan belirtmiş olayım. E, bunun dışında peki nasıl bir etkinliği var? Bunu da şuradan gösterebilirim. Finans kısmına geldiğinizde bir de Launchpad etkinliği var. E, bunu arkadaşlar zaten son zamanlarda diğer borsalardan da aşinayız. Ancak genellikle bu tarz Launchpad etkinliklerinde borsalar minimum bir tutar koyuyordu. Bu miktarda arkadaşlar bizi aşıyordu. Burada herhangi bir minimum miktar belirtilmemiş. Hemen şöyle bir gelelim. Ee, şu ana kadar henüz bir tane Launchpad etkinliği yapıldı. Devamı da gelecektir. Burada da yapmanız gereken tek şey elinizde M X token tutmanız. Ee, bu etkinlikler arkadaşlar birazcık daha duyulmaya başladığında veya daha güzel karlar bırakmaya başladığında bu M X token değerine de yansıyacaktır.
Bu şekilde hem airdroplardan hem buradaki Launchpad etkinliklerinden aynı zamanda da elinizde tutmuş olduğunuz M X Token'dan kazanç sağlayabilirsiniz. Şu an için yaklaşık elimde beş yüz otuz tane M X Token var ancak bunun miktarını daha da arttırmayı düşünüyorum. Ee, bu gibi Launchpad etkinlikleri sayesinde arkadaşlar M X Token değerinin daha da fazla artacağını düşünüyorum. Şöyle bir isterseniz CoinMarketCap'e geçiş yapalım. Bu şekilde CoinMarketCap'e geçiş yaptığınızda zaten ilk yüz tane token'ın on tanesi borsa token'ı. Ee, bunlar arasında Binance borsasının var, kripto borsasının var, O K X'in var, Huobi'nin var arkadaşlar. Ee, Chiliz borsasının var. Aynı zamanda da KuCoin borsasının borsa token'ı bulunuyor. Bu şekilde arkadaşlar borsa token'ları gerçekten çok çok güzel değerlere ulaşabiliyor. M X token'a gelirsek şöyle bir göstereyim isterseniz sizlere şu anki sıralamasını. Hemen geldik. Görebileceğiniz üzere üç yüz ellinci sıralarda, yani arkadaşlar gerçekten çok çok fazla artma potansiyeline sahip. Ben bundan yaklaşık üç yüz tane iki buçuk dolar seviyelerinde almıştım birkaç ay önce. Onun dışında arkadaşlar altmış seksen sent civarlarında birazcık daha ekleme yaptım. En son olarak ise dün akşam yüz tane civarında aldım. Şu an için elimde beş yüz otuz tane M X token bulunuyor. Bu Bitcoin boğasının birkaç ay daha sürmesiyle birlikte güzel değerlere ulaşacağını düşünüyorum. Ee, tekrardan borsamıza geçiş yapalım. Birazdan benim de bu borsada kullanmış olduğum al-sat coinlerine geçeceğiz. Ancak arkadaşlar öncelikle şunu bir hatırlatayım sizlere. Ee, buradaki airdrop ve launchpad etkinliklerine katılabilmek için öncelikle K Y C onayı yani kimlik onayı yapmanız gerekiyor. Ee, onun dışında belirttiğim gibi M X C borsasında çok fazla çeşitli altcoin bulunmakta. Eğer bir sistemden ücretsiz olaraktan kazandıysanız direkt olarak M X C borsasına atıp bozdurabilirsiniz. Ee, bir K Y C şartı da bulunmuyor ancak belirttiğim gibi hem etkinliklerine katılmak için hem de olursa şifrenizi falan kaybederseniz diye kimlik doğrulamasını atlamamanızı tavsiye ediyorum. Son olarak bir de şu etkinliği göstereyim. Finans bölümüne geldiğinizde eğer M X token tutuyorsanız M D etkinliği bulunuyor. Hemen geldik. Görebileceğiniz üzere şimdiye kadar bir tane etkinlik yapılmış arkadaşlar. Ee, mesela buradaki Go token henüz listelenmedi. M X borsasında yakında listelenecek. Bu şekilde henüz listelenmeden önce ödül de alabiliyorsunuz. Ee, yapmak için iki tane şart var. Ya elinizde M X token bulunacak ya da arkadaşlar al-sat işlemi yapacaksınız. Ee, sağdaki işlem M X token tutma görevi. Soldaki ise al-sat yapma işlemi. Hemen sağdakine girdim. Görebileceğiniz üzere buradaki kısımda elinizde M X token tutmanız gerektiğini gösteriyor. Ee, aynı zamanda arkadaşlar bu bir parachain projesi. Web üçü de desteklediklerini belirtmişler. E, yatırımcılarına da şuradan bakabilirsiniz. O K X ve Huobi tarafından destekleniyor. Bu da arkadaşlar o borsalarda da listelenebileceğini gösterir. E, bu şekilde düzgün projeler de bulunmakta. Katılım sayısı yüksek olduğundan biraz önce de belirttiğim gibi genelde az sayıda veriliyor elimizde bu tokenlardan. Ancak arkadaşlar güzel hype'lar yaparak, güzel yükselişler yaparaktan güzel miktarlara ulaşabiliyorlar. Tekrardan ana sayfaya geçiş yapıyorum.
Videoyu çok uzatmadan isterseniz bir de burada benim kullanmış olduğum altcoin'lere geçiş yapalım. Hemen ticaret kısmından spot işlemler kısmına geliyorum. Şu an sizlere söyleyeceğim coinlerden sadece hodl yapmalık, yani uzun süre bekletmelik coin arkadaşlar M X Token. Diğerleri daha kısa sürede alsat yapmalık coinler. Buradan da görebileceğiniz üzere şu an elimde beş yüz yirmi üç tane M X Token var. Yaklaşık üç dört aydır elimde tutuyorum ve düştükçe ekleme yapıyorum buna. Zaten M X Token'dan biraz önce bahsettiğim için, e, çok uzatmamak adına bunu atlıyorum arkadaşlar. E, bunun dışında Kin Token'ı söyleyebilirim. Şöyle bir geçeyim. E, benim uzun süredir alsat yaparaktan kısa süreli alsatlar yapmak için kullandığım bir tane token. Hemen şuradan günlük grafiğe bir geçelim. Kin Token'ın özelliği şu arkadaşlar. CoinMarketCap hemen bir geçiş yapıyorum. Ben Kin Token'da genelde sıralamaya bakıyorum. E, Kin Token arkadaşlar dört yüz ile iki yüzün sıralar arasında sürekli gidip gelen bir tane token. E, ben bunu üç yüz elli dört yüz arasında alıyorum. Sıralaması iki yüz iki yüz elli arasına kadar yükselince de satıyorum arkadaşlar. E, şimdiye kadar üç dört kez bu şekilde yaptım ve gerçekten güzel karlar elde ettim. Bilmeyenler için Kin Token ne, ondan kısaca bir bahsedeyim. E, çeşitli uygulamaların, oyunların içerisinde Kin Token kullanaraktan sizlere ödül dağıtabiliyorlar. E, bundan birkaç ay önce sizlere arkadaşlar Perbet isimli bir tane uygulamayı tanıtmıştım hatırlarsanız. Oradan ücretsiz bir şekilde Kin Token kazanabiliyorduk. Mesela ben daha önceden yaptığım alsatları sizlere şöyle bir göstereyim. Buradaki listelemesi Mayıs ayında biten boğadan sonra oldu. O yüzden grafiğin öncesi gözükmüyor. Ancak arkadaşlar ben o zaman yaklaşık yirmi binlerde almıştım bunu. elli beş binde de satmıştım. Bu şekilde iki buçuk katlık bir kar elde etmiştim. Ee, onun dışında arkadaşlar ben burada şuradaki sıralamalarında yaklaşık altı binde almıştım. Burada on sekiz binde satmıştım arkadaşlar. Yaklaşık üç katlık bir kar elde ettim burada. Ee, buradan da görebileceğiniz üzere yeni bir yükseliş aşamasına geçti. Burada da ben dokuz binde satın aldım arkadaşlar. Şu an tekrardan yükselmesini bekliyorum. Eğer kripto para piyasası Mayıs ayında bitenden daha uzun sürerse, e, bunu ben bir kırk beş elli binlerde satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde beklediğim gibi giderse dört beş katlık bir kar elde edebileceğim. Bu arada Kin Token özelliği şu: bir süre sabit gittikten sonra yüzde elli yüzde altmışlık bir artış gösteriyor birkaç saat içerisinde ve arkadaşlar bu artış en tepeyi görene kadar sürüyor. Yani geri çekilmeler yapmadan birazcık düz giderek tekrardan yükselişler gösteriyor. Bunun dışında arkadaşlar burada kullandığım başka al-sat coin olaraktan şunu gösterebilirim. D F I token şuradan göstereyim. Bu arkadaşlar henüz yeni listelendi. Ben bunu yaklaşık kırk sentlerde kırk beş sentlerde almıştım. Ee, bir iki hafta içerisinde bir dolara kadar ulaştı değeri. Bu DeFi Starter isimli bir ön satış platformunun kendi token'ı. Ön satışa katılabilmek için arkadaşlar elinizde bu token'dan bulunması gerekiyor. E, bu yüzden ön satış zamanlarında bu token değeri gerçekten güzel artacağını düşünüyorum. İlk ön satışlarını birkaç gün içerisinde düzenleyecekler. Eğer o ön satış güzel bir kar getirirse sonraki ön satışlarını sizlerle paylaşacağım. E, peki burada nasıl bir kar elde edebiliyoruz? Hemen ona geleyim.
Bu ön satış tokenları ön satış zamanlarında arkadaşlar değerleri gerçekten yükseliyor. Ön satış biter bitmez de aynı bir dumpla fiyatı çakılıyor. Sizin yapacağınız ön satışlar bittikten sonra fiyatı çakıldığında bu token'ı toplamak ve sosyal medyadan yeni bir ön satış duyurduklarında da değeri yükselmeye başlıyor. Ön satış tarihi gelmeden önce bir iki gün önce arkadaşlar elinizde karınızla birlikte çıkartın bunu. Sürekli olarak bunu yaptığınız takdirde iki ön satış arasında yüzde otuz yüzde kırklık bir kar elde edebiliyorsunuz sürekli olarak. Bunun için arkadaşlar hem D F I token'ı kullanabilirsiniz. Benim başka bir kullandığım token burada. Ee, I D E A token. Bu da Impossible Finance isimli ön satış platformunun kendi token'ı. Ön satış zamanlarında genel olarak değeri artıyor. Ön satış bittiğinde de arkadaşlar değeri çakılıyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey ön satış bittikten sonra yeni bir ön satış başlamadan önce arkadaşlar duyurusu yapılmadan önce satın almanız gerekiyor. Ve duyurulan ön satış tarihi gelmeden önce direkt olaraktan çıkın ve değerinin tekrardan çakılmasını bekleyin. Son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Bu tarz riskli işlemler yaparken bakiyenizin yüzde onunu geçmeyin. Ben de bu şekilde yapıyorum. Zaten kazandırdığında bunlar çok çok güzel miktarlarda kazandırıyor. O yüzden sizi zora sıkmayacak bir şekilde bakiyenizin yüzde onunu geçmeden bu ön satış tokenlarından kazanmanızı tavsiye ediyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.